Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman Seher'i çok üzdü. Çiftimizin aşkı bitti mi? Seher gerçekleri söyleyecek mi? Canan ile Zuhal zaferlerini kutlayacak mı? Ali ile Duygu'nun aşkındaki gelişmeler neler? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Ama Seher çok acı çekiyor. Artık Yaman gerçekleri öğrensin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yaman Seher'le Fikret'i iyice kıskandı ve aralarında bir şey olduğunu düşündü. Fikret'in konuşmasına izin vermeden Fikret'i darp etti ve Seher'i zorla konağa götürdü. Artık konağın hanımı değil kölesi olacaksın dedi. Canan ve Zuhal'e gün doğdu. Bunu duyan Zuhal ve Canan Seher'e zalimlikler yapacak. Yaman'a Seher'le ilgili iftira atacaklar. Yaman bunlara sessiz kalacak. Önümüzdeki bölümlerde Canan ve Zuhal'in Seher'e yaptığı zalimlikleri izleyeceğiz. Seher akşam yemeklerini bile mutfakta yiyecek, Yaman'la ayrı odalarda yatacaklar. Her şey Seher'in canını çok ama çok yakacak. Ama Yaman'ın gerçekleri öğrenmesine az kaldı. Cenger Seher artık gerçekleri söyle diyecek. Ama Seher az kaldı, Yaman iyileşsin diyecek. Cenger gerçekleri söyleyecek. Fikret de anlatacak. Yaman kendini affetmeyecek. Seher de Yaman'ı affetmesin ve güçlü olsun. Ali ise operasyonda vurulacak. Duygu Ali'ye bir şey olmasından korktu ve Ali'ye sakın gitme diyecek. Yakın zamanda el ele göreceğiz çiftimizi. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.